İyi geceler izleyicilerim. 23 Ocak 2023 Pazartesi, saat şu an 22:30. Ülkemizdeki tüm illere ait anlık hava durumuna baktığımızda, Şırnak 3,27, Şanlıurfa 4,93, İzmir 9,73, İstanbul 9,59, Çorum 3,88, Çankırı 1,46, Çanakkale 7,32, Zonguldak 6,26, Yozgat 3,7, Yalova 9,52, Van -4,36, Uşak 7,04, Tunceli 4,76, Trabzon 7,05, Tokat 0,71, Tekirdağ 7,64, Sivas -0,65, Sinop 4,5, Siirt 6,05, Samsun 11,11, Sakarya 9,23, Rize -1,62, Osmaniye 11,68, Ordu 3,28, Niğde 1,19, Nevşehir -0,44, Muş -1,71, Muğla 6,38, Mersin 13,1, Mardin 5,15, Manisa 7,9, Malatya 0,03, Kırşehir 3,53, Kırıkkale 1,79, Kırklareli 5,0, Kütahya 5,25, Konya 3,9, Kocaeli 8,99, Kilis 4,13, Kayseri -0,99, Kastamonu 3,36, Kars -7,25, Karaman 3,99, Karabük 6,74, Kahramanmaraş 1,57, Iğdır -1,45, Isparta 5,57, Hatay -0,59, Hakkari -7,12, Gümüşhane -4,67, Giresun -5,69, Gaziantep 1,96, Eskişehir 3,95, Erzurum -5,18, Erzincan -5,39, Elazığ 1,83, Edirne 5,44, Düzce 8,59, Diyarbakır 2,99, Denizli 9,98, Bursa 3,02, Burdur 1,39, Bolu 4,59, Bitlis -2,88, Bingöl 1,92, Bilecik 3,38, Bayburt -5,14, Batman 1,89, Bartın 4,95, Balıkesir 7,98, Ağrı -4,84, Aydın 5,93, Artvin 3,85, Ardahan -13,02, Antalya 12,27, Ankara 4,16, Amasya 2,82, Aksaray 5,21, Afyonkarahisar 5,52, Adıyaman 7,19, Adana 10,01. Ülkemizdeki tüm illere ait önümüzdeki günlerdeki hava durumu. Düzce Salı kapalı 7,3. Çarşamba kapalı 6,23. Perşembe parçalı bulutlu 9,42. Osmaniye Salı açık 11,59. Çarşamba kapalı 11,19. Perşembe parçalı az bulutlu 10,81. Kilis Salı açık 7,84. Çarşamba parçalı bulutlu 7,48. Perşembe az bulutlu 7,25. Karabük Salı parçalı bulutlu 5,93. Çarşamba kapalı 5,2. Perşembe az bulutlu 8,25. Yalova Salı parçalı bulutlu 7,27. Çarşamba kapalı 7,3. Perşembe kapalı 10,95. Iğdır Salı açık -0,03. Çarşamba açık -0,34. Perşembe açık -0,18. Ardahan Salı açık -13,22. Çarşamba açık -13,78. Perşembe açık -13,62. Bartın Salı kapalı 3,49. Çarşamba parçalı bulutlu 1,57. Perşembe açık 4,96. Şırnak Salı açık 2,73. Çarşamba parçalı az bulutlu 2,04. Perşembe parçalı bulutlu 2,03. Batman Salı açık 8,11. Çarşamba parçalı az bulutlu 7,46. Perşembe parçalı az bulutlu 7,45. Kırıkkale Salı açık 1,45.
Çarşamba kapalı 1,08. Perşembe parçalı az bulutlu 2,03. Karaman Salı açık 4,32. Çarşamba açık 4,06. Perşembe kapalı 5,97. Bayburt Salı açık eksi 4,68. Çarşamba açık eksi 5,84. Perşembe açık eksi 5,42. Aksaray Salı açık 5,35. Çarşamba kapalı 5,81. Perşembe parçalı bulutlu 7,62. Zonguldak Salı parçalı bulutlu 3,72. Çarşamba kapalı 3,09. Perşembe parçalı bulutlu 5,63. Yozgat Salı açık 3,73. Çarşamba parçalı bulutlu 2,95. Perşembe açık 4,35. Van Salı açık eksi 3,84. Çarşamba açık eksi 4,26. Perşembe açık eksi 3,45. Uşak Salı parçalı bulutlu 6,34. Çarşamba az bulutlu 5,2. Perşembe kapalı 6,98. Şanlıurfa Salı açık 7,65. Çarşamba parçalı bulutlu 7,66. Perşembe açık 7,02. Tunceli Salı açık 4,7. Çarşamba parçalı az bulutlu 4,06. Perşembe parçalı bulutlu 3,78. Trabzon Salı kapalı 7,08. Çarşamba parçalı bulutlu 6,3. Perşembe açık 6,51. Tokat Salı açık eksi 0,64. Çarşamba parçalı bulutlu eksi 1,76. Perşembe parçalı bulutlu 1,18. Tekirdağ Salı kapalı 6,27. Çarşamba parçalı bulutlu 5,19. Perşembe kapalı 7,72. Sivas Salı açık 1,57. Çarşamba parçalı az bulutlu 0,96. Perşembe parçalı az bulutlu 1,09. Sinop Salı kapalı 4,26. Çarşamba kapalı 4,0. Perşembe açık 5,4. Siirt Salı açık 5,54. Çarşamba parçalı az bulutlu 4,96. Perşembe parçalı bulutlu 5,08. Samsun Salı kapalı 8,04. Çarşamba kapalı 7,13. Perşembe açık 7,57. Sakarya Salı kapalı 8,09. Çarşamba kapalı 6,89.
Perşembe parçalı bulutlu 8,76. Rize Salı parçalı bulutlu -3,02. Çarşamba az bulutlu -4,53. Perşembe açık -3,55. Ordu Salı kapalı 2,58. Çarşamba hafif yağmur 1,59. Perşembe açık 1,91. Niğde Salı açık 1,2. Çarşamba kapalı 1,31. Perşembe parçalı bulutlu 2,18. Nevşehir Salı açık 3,96. Çarşamba kapalı 3,98. Perşembe parçalı az bulutlu 5,21. Muş Salı açık -1,39. Çarşamba açık -1,82. Perşembe açık -1,7. Muğla Salı açık 6,0. Çarşamba parçalı bulutlu 6,22. Perşembe parçalı bulutlu 6,47. Mardin Salı açık 5,2. Çarşamba parçalı az bulutlu 4,61. Perşembe az bulutlu 4,42. Kahramanmaraş Salı açık 1,98. Çarşamba parçalı bulutlu 2,51. Perşembe az bulutlu 2,12. Manisa Salı parçalı az bulutlu 5,82. Çarşamba parçalı bulutlu 4,47. Perşembe kapalı 9,24. Malatya Salı açık 3,84. Çarşamba parçalı bulutlu 3,58. Perşembe açık 3,75. Kütahya Salı parçalı bulutlu 4,63. Çarşamba parçalı az bulutlu 2,09. Perşembe kapalı 6,28. Konya Salı açık 4,12. Çarşamba kapalı 3,78. Perşembe kapalı 7,35. Kocaeli Salı kapalı 5,55. Çarşamba kapalı 5,1. Perşembe parçalı bulutlu 6,08. Kırşehir Salı açık 3,41. Çarşamba kapalı 3,21. Perşembe parçalı az bulutlu 4,49. Kırklareli Salı kapalı 3,32. Çarşamba parçalı bulutlu 1,43. Perşembe kapalı 5,7. Kayseri Salı açık 4,94. Çarşamba kapalı 4,75. Perşembe az bulutlu 5,54. Kastamonu Salı parçalı az bulutlu 2,19.
Çarşamba kapalı 3,51. Perşembe açık 2,64. Kars Salı açık -7,35. Çarşamba açık -7,3. Perşembe açık -6,95. İzmir Salı parçalı az bulutlu 11,0. Çarşamba parçalı az bulutlu 8,64. Perşembe hafif yağmur 13,67. İstanbul Salı parçalı bulutlu 7,11. Çarşamba kapalı 6,74. Perşembe kapalı 8,9. Mersin Salı açık 13,21. Çarşamba açık 12,53. Perşembe parçalı bulutlu 12,53. Isparta Salı az bulutlu 5,69. Çarşamba az bulutlu 5,02. Perşembe kapalı 5,08. Hatay Salı açık 4,2. Çarşamba açık 3,61. Perşembe parçalı bulutlu 3,61. Hakkari Salı açık -5,87. Çarşamba açık -5,9. Perşembe açık -4,52. Gümüşhane Salı açık -4,03. Çarşamba açık -4,76. Perşembe açık -4,43. Giresun Salı parçalı bulutlu -5,92. Çarşamba parçalı bulutlu -6,69. Perşembe açık -6,48. Gaziantep Salı açık 6,1. Çarşamba parçalı bulutlu 5,93. Perşembe açık 5,64. Eskişehir Salı parçalı bulutlu 4,81. Çarşamba parçalı bulutlu 2,14. Perşembe kapalı 7,79. Erzurum Salı açık -3,65. Çarşamba açık -4,71. Perşembe açık -4,5. Erzincan Salı açık 1,43. Çarşamba açık 1,01. Perşembe açık 1,0. Elazığ Salı açık 4,11. Çarşamba parçalı bulutlu 3,99. Perşembe parçalı az bulutlu 3,86. Edirne Salı kapalı 4,45.
Çarşamba kapalı 2,57. Perşembe hafif yağmur 6,4. Diyarbakır Salı açık 6,8. Çarşamba parçalı bulutlu 6,27. Perşembe parçalı az bulutlu 6,4. Denizli Salı az bulutlu 10,01. Çarşamba az bulutlu 9,27. Perşembe parçalı bulutlu 10,92. Çorum Salı açık 3,82. Çarşamba parçalı az bulutlu 2,04. Perşembe açık 3,41. Çankırı Salı parçalı az bulutlu 1,75. Çarşamba kapalı 1,26. Perşembe parçalı az bulutlu 1,34. Çanakkale Salı kapalı 4,39. Çarşamba kapalı 3,47. Perşembe hafif yağmur 5,19. Bursa Salı parçalı bulutlu 5,23. Çarşamba kapalı 4,15. Perşembe kapalı 8,78. Burdur Salı açık 8,83. Çarşamba açık 7,76. Perşembe parçalı bulutlu 6,53. Bolu Salı parçalı bulutlu 3,06. Çarşamba kapalı 2,99. Perşembe kapalı 5,04. Bitlis Salı açık -3,05. Çarşamba açık -3,95. Perşembe az bulutlu -3,23. Bingöl Salı açık 1,83. Çarşamba parçalı az bulutlu 1,68. Perşembe parçalı az bulutlu 1,95. Bilecik Salı parçalı bulutlu 2,63. Çarşamba kapalı 1,9. Perşembe kapalı 7,94. Balıkesir Salı kapalı 6,08. Çarşamba parçalı bulutlu 4,21. Perşembe kapalı 7,84. Aydın Salı az bulutlu 8,53. Çarşamba parçalı az bulutlu 8,02. Perşembe kapalı 9,92. Artvin Salı açık 2,95. Çarşamba açık 2,53. Perşembe açık 2,8. Antalya Salı açık 15,97. Çarşamba açık 15,04. Perşembe parçalı bulutlu 14,94. Ankara Salı az bulutlu 5,38.
Çarşamba kapalı 5,07. Perşembe parçalı bulutlu 6,53. Amasya Salı açık 6,34. Çarşamba parçalı bulutlu 4,86. Perşembe parçalı bulutlu 7,37. Ağrı Salı açık -5,8. Çarşamba açık -5,74. Perşembe açık -4,87. Afyonkarahisar Salı parçalı bulutlu 6,7. Çarşamba parçalı bulutlu 4,67. Perşembe kapalı 6,6. Adıyaman Salı açık 7,7. Çarşamba parçalı az bulutlu 7,58. Perşembe açık 6,83. Adana Salı açık 10,99. Çarşamba az bulutlu 10,3. Perşembe parçalı az bulutlu 10,72. Ülkemizdeki tüm illere ait anlık hava kirlilik durumu. Iğdır. Hava Kalite İndeksi 2. Ardahan. Hava Kalite İndeksi 2. Bartın. Hava Kalite İndeksi 2. Şırnak. Hava Kalite İndeksi 2. Batman. Hava Kalite İndeksi 4. Kırıkkale. Hava Kalite İndeksi 3. Karaman. Hava Kalite İndeksi 3. Bayburt. Hava Kalite İndeksi 3. Aksaray. Hava Kalite İndeksi 3. Zonguldak. Hava Kalite İndeksi 2. Yozgat. Hava Kalite İndeksi 3. Van. Hava Kalite İndeksi 3. Uşak. Hava Kalite İndeksi 3. Şanlıurfa. Hava Kalite İndeksi 3. Tunceli. Hava Kalite İndeksi 2. Trabzon. Hava Kalite İndeksi 4. Tokat. Hava Kalite İndeksi 3. Tekirdağ. Hava Kalite İndeksi 2. Sivas. Hava Kalite İndeksi 3. Sinop. Hava Kalite İndeksi 2. Siirt. Hava Kalite İndeksi 3. Samsun. Hava Kalite İndeksi 2. Sakarya. Hava Kalite İndeksi 2. Rize. Hava Kalite İndeksi 2. Ordu. Hava Kalite İndeksi 2. Niğde. Hava Kalite İndeksi 3. Nevşehir. Hava Kalite İndeksi 3. Muş. Hava Kalite İndeksi 3. Muğla. Hava Kalite İndeksi 3. Mardin. Hava Kalite İndeksi 3. Kahramanmaraş. Hava Kalite İndeksi 2. Manisa. Hava Kalite İndeksi 3. Malatya. Hava Kalite İndeksi 3. Kütahya. Hava Kalite İndeksi 3.
Konya, Hava Kalite İndeksi, 2. Kocaeli, Hava Kalite İndeksi, 2. Kırşehir, Hava Kalite İndeksi, 2. Kırklareli, Hava Kalite İndeksi, 2. Kayseri, Hava Kalite İndeksi, 4. Kastamonu, Hava Kalite İndeksi, 2. Kars, Hava Kalite İndeksi, 2. İzmir, Hava Kalite İndeksi, 5. İstanbul, Hava Kalite İndeksi, 2. Mersin, Hava Kalite İndeksi, 2. Isparta, Hava Kalite İndeksi, 2. Hatay, Hava Kalite İndeksi, 3. Hakkari, Hava Kalite İndeksi, 2. Gümüşhane, Hava Kalite İndeksi, 2. Giresun, Hava Kalite İndeksi, 2. Gaziantep, Hava Kalite İndeksi, 3. Eskişehir, Hava Kalite İndeksi, 4. Erzurum, Hava Kalite İndeksi, 2. Erzincan, Hava Kalite İndeksi, 2. Elazığ, Hava Kalite İndeksi, 2. Edirne, Hava Kalite İndeksi, 2. Diyarbakır, Hava Kalite İndeksi, 5. Denizli, Hava Kalite İndeksi, 2. Çorum, Hava Kalite İndeksi, 3. Çankırı, Hava Kalite İndeksi, 1. Çanakkale, Hava Kalite İndeksi, 2. Bursa, Hava Kalite İndeksi, 5. Burdur, Hava Kalite İndeksi, 3. Bolu, Hava Kalite İndeksi, 3. Bitlis, Hava Kalite İndeksi, 3. Bingöl, Hava Kalite İndeksi, 2. Bilecik, Hava Kalite İndeksi, 4. Balıkesir, Hava Kalite İndeksi, 2. Aydın, Hava Kalite İndeksi, 3. Artvin, Hava Kalite İndeksi, 2. Antalya, Hava Kalite İndeksi, 3. Ankara, Hava Kalite İndeksi, 5. Amasya, Hava Kalite İndeksi, 3. Ağrı, Hava Kalite İndeksi, 2. Afyonkarahisar, Hava Kalite İndeksi, 3. Adıyaman, Hava Kalite İndeksi, 3. Adana, Hava Kalite İndeksi, 4. Düzce, Hava Kalite İndeksi, 2. Osmaniye, Hava Kalite İndeksi, 3. Kilis, Hava Kalite İndeksi, 3. Karabük, Hava Kalite İndeksi, 2. Yalova, Hava Kalite İndeksi, 2. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Takip etmeyi unutmayın.